Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün C S G O'da siyah ekran hatasını ve dörde üçü nasıl tam ekran yapabileceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle Steam'e geliyoruz. Steam kütüphanesinden C S G O'nun üstüne sağ tıklayıp özellikler, başlatma seçeneklerini ayarla. Açıklamadaki verdiğim kodu yapıştırıyorsunuz buraya, şu kodu gördüğünüz gibi tamam diyoruz. Ve bundan sonra C S G O'yu başlattığımız zaman herhangi bir siyah ekran hatası almayacağız. Arkadaşlar şimdi size dörde üçü nasıl tam ekrana çevireceğinizi gösteriyorum. Buradan ekle diyoruz. Oyun yakala diyoruz ve buradan da C S G O video diyelim. Buradan belirli bir pencere yakala ve buradan da C S G O'yu yani C S G O'yu seçiyoruz. Şu anda oyuna gireyim bir. Ve ekran şu anda gördüğünüz gibi biraz, e, küçük. Bunu nasıl tam ekrana gö- çevireceğinizi göstereyim. Şimdi şu C S G O ekranını kapatayım. Sonra yeniden açtım. C S G O videonun üstüne sağ tıkladım. Dönüştür. Ekrana sığdır. Sonra bir daha dönüştür dedim. Ekranı genişlet. Arkadaşlar şu anda da gördüğünüz gibi ne siyah ekran hatası var ne de dörde üç çok küçük bir ekranda. Görüntü ayarlarımı da görüyorsunuz zaten. Bu videoluk da bu kadar da umarım işinize yaramıştır. Eğer herhangi bir sıkıntı aldıysanız açıklamadaki linkten Discord adresime gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.